Şaban!
Ha? Ne?
Sen yatıyorsun ha?
Yok canım.
Evet, yatıyorsun.
Yatışımda bir tuhaflık mı var?
Hem de babamın yatağında ha?
Bir mahsuru var mı?
Babamın yatağı!
Ben de ananın yatağı demedim ki.
Ulan sen benim babamın yatağın!
Al.
Şimdi arkadaşlar seviye bir Mortis'le nasılsınız arkadaşlar?
Bak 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 şunun duruşa bak bak bak. Nehir kenarında alabalık bekleyen bozay gibi maşallah şunu.
A few moments later.
Şunun heybetine bak hadi kızım.
Bak birebir kaldık. Benim Mortis'im seviye bir. Ona karşı bir şey yapma şansım yok zaten. Tek atacak. Gördüğünüz gibi. Kaç kupa verecek? sekiz kupayı bu şekilde kastık. Gel lan buraya hıyarto. Kanka ben şunu alsam teşekkür ederim de beni bir bırak be.
Abicim beni bir bırak!
Abi bu kaç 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 kaç. Abi geldiler abi.
Abi geldiler abi.
Direkt bam.
Anam çok.
Lan ikimiz de yanlış yere attık.
Ulan gerizekalı nereye atıyorsun?
Üstüne atladım.
Kurbağaların üstüne düştüm. Kurbağa vah dedi.
Arkadaşlar sekiz yükümüz oldu ta şimdiden.
Akıyor bu akşam maşallah.
dokuz yükümüz oldu. Şöyle on yükümüz oldu.
Yavaş kaç tane oluyor?
Şöyle şunu da indirsem. Bunu da indirdim. Oo, bayağı yüklendik ha.
Ay maşallah.
Oy, Nita pusmuş oraya. Affetmiyorum onları.
Reis bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sen.
Sen kime hamburger atıyorsun lan, yat aşağı.
Oğlum sakin ol lan.
Fıtı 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 fıtı.
Bunu kovalayacağım.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Senin peşini bırakmayacağım kanka.
Kaçma ulan ergele! Kaçma! Gel buraya. Bıraksana ulan yakamı!
Lan ikimiz de yanlış yere attık.
Ulan gerizekalı nereye atıyorsun?
Kanka mümkün değil. Öleceksin. Öleceksin. <laughs> Yat aşağı.
Şuraya bir çökelim.
Çok Esma çok.
Geleceğim.
Geleceğim.
Bam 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 bam.
Babu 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 babu.
Ha, burada El Primo. Direkt üstüne bam. İkimiz de <laughs> birbirimize attık.
Ulan geri zekalı nereye atıyorsun?
Frank öleceksin kanka. Hiç kurtuluşun yok. Zurnacı geliyor ardımdan. Bam!
Yırtıl dedim.
Geldim kanka. Merhaba.
Merhabalar.
Takımlaştılar. Bak şuna bak, takımlar. Ama ben bunları alırım.
Alırım. Alırım. Anladın mı?
Güzel birini aldım. Takımlarını da bozdular. Kendi birbirlerini yediler. Aldım.
Alırım dedim benim, alırım lan.
Ne kadar takımlaşmış olsalar da çakalların hükmü aslan ayağa kalkana kadardır. Direkt bam.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
beş Edgar var bu maçta. Birisi orada. Güzel bir kostümü de var yakışıklımın.
Müthiş yakışıklı aşkım, ruhum bir tane.
Gel buraya kanka, seni almam lazım. Lan can bastı. Oh be.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Mortis kıyım mı yapıyorsun kanka sen? Gel buraya, benden izinsiz yapamazsın. Benden izinsiz yapamazsın. Yapabilir misin? Pardon reis. Şöyle şunun üstüne atlasam. İkisini bir indirelim. Şurada Poco var. Hemen Poco'nun üstüne de gidiyorum. Abi dağıtıyoruz ya.
Oh! Oh! Oh!
Bam, çöktüm üstüne. Vurdukça can basıyorum. Vurdukça can basıyorum.
Vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı.
Video bu şekildeydi arkadaşlar. Ekrana rekor kırdığım video ve birinci seviye Mortis'le yirmi beş kademe yaptığım video çıkacak. İzlemek isterseniz onlar da efsane videolar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.